Ve evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Jobs meslekler dördüncü sınıf İngilizce yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Hi, I am, merhaba, ben, benim adım Kate. I am a nokta nokta. Burada bakıyoruz görselimize. Burada ne? Ee, kadın. Ne ama itfaiye. İtfaiyenin de İngilizcesi neydi arkadaşlar? Free man vardı. Bir de e, free woman vardı. O zaman postman olma, olmaz. Bu postacı. Waiter garson anlamında. Police woman e, kadın polis. Bu da olmaz. Ama bize gerekli olan C şıkkı free woman. E, itfaiyeci kadın oluyor. Şimdi hangisi doğru? Şimdi aktör demiş burada. Burada ama ne? E, doktor. Bu doktor değil yani. Geçtik. Actress. E, bu arada bu arkadaşlar erkek oyuncu demek. Bu da kadın oyuncu demek. Ama burada ne? Hemşire olacak. Burada nurse. Bu da değil. Waiter garson demek. Burada da bir garsonumuz var. İşaretleyelim şıkkımızı. Bakalım diğerine. Teacher. Ne alaka teacher'a? Teacher'la. Burada growing vegetables gibi bir şey vardı arkadaşlar. Bu meyve yetiştirme anlamında. Ama teacher değil. Teacher olsa başka biri olurdu. Yani doğru cevabımız A, B, C. Ve son sorumuz. Evet. Hi, I am vet. I like nokta nokta. Bakın burada bir veteriner var. Ee, helping people, insanları kurtarma. Kurtarma. Helping animals, hayvanları kurtarma. Hayvanları. Ee, growing vegetables, e, meyve yetiştirme, bu çiftçilikle alakalı.
Teaching da öğretme. O zaman yani doğru cevabımız arkadaşlar bizim B'ymiş. Çünkü bakın burada hayvan, veteriner. Zaten İngilizcesi neydi? Vet. What? Veterinerin kısaltması vet. O zaman cevabımız bizim B şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.